yedinci sure yirmi dördüncü ayet. Buradan alalım. Kâle dedi ki ihbitu, inin, ba'dukum li ba'din adu, birbirinize düşman olarak. Kâle ihbitu ba'dukum li ba'din adu.
Hocam burada şimdi herkese birbirinize dediğiniz zaman hepsi birbirine düşman. Halbuki bazısı bazısına düşman diye ifade var.
Ba'dukum li ba'din adu.
Yani birbirinize dediğiniz zaman herkes birbirine düşman olarak olur.
İşte onun Arapçası da bu. Yani Arapçada da biz onu böyle söylüyoruz. Başka bir Arapçada bir şey yok. Yani Allah Azze ve Celle vel mu'minûne vel mu'minâtu ba'duhum evliyâ'u ba'd. Mümin erkekler, mümin kadınlar, onlar birbirlerinin dostlarıdır. Yine ba'dukum li ba'd. Yani Arapçadaki ifade o. Muhtemelen Türkçe'de yanlış yankı yapıyor. Arapçada bu ifade tam da bizim bu Türkçe'de, yani herkes birbirine öyle söylüyor. Dolayısıyla ifade bu yani. Ve benzeri ayetlerdeki kullanımlar da bu.
Yani bir kısmınız bir kısmınıza gibi burada.
Ya değil, yok, birbirinize, birbirinize. Yani Arapçadaki bunun kullanımı ve manası bu şekilde. Belki bazı meallerde böyle bir yanılgı oluşmuş olabilir.
Hocam bir de burada adı şey gibi olmuş, düşman olarak derken sanki hal gibi bir.
E cümle olarak hal makamında tabii, yani ba'dukum li ba'din adu cümlesi orada hal pozisyonunda ihbitu emrine. Evet. Başka mülahaza var mı?
Kâle dedi ki ihbitu ba'dukum li ba'din adu ve lekum fil ardı mustakarrun. Ee, peki ve sizin için, hem sizin için yeryüzünde hem sizin için yeryüzünde veya yerde yerde bir istikrar. Daha önce ne dedik buna? Geçti bu. Karargah mı dedik yoksa? Ha. Ha. Ve sizin için yerde bir süreye kadar bir istikrar ve bir yararlanma vardır. Bir istikrar. Başka kullandığımız yer var mı? Her bir haber için bir istikrar ortamı. Orada da mustakar. Ama burada ortam kelimesini söylemişiz. İstikrar ortamı, mustakar. Burada da ya karargah diyeceğiz ya da e, istikrar ortamı yerde. Hem sizin için yerde bir istikrar ortamı. وَمَتَاعٌ اِلَى حِينٍ ve bir bir zamana kadar, bir vakte kadar,
Vakit Kur'an'da var.
hin bir zamana kadar.
Aslında zaman da Arapça değil mi?
Başka var mı?
Yani yok, zaman Arapça.
Hin. Yani zaman demek bu da. Tabi o da Arapça. Hin. Hin başka böyle daha buna yakın.
Süre,
Bir yerde bir istikrar ortamı ve bir süreye değin.
Bir
Hem yerde bir istikrar ortamı ve bir süreye değin. Mustakarrun ve meta'un ilâ hin. İlâ hini sadece metaya e, şey yapmamak lazım, hasretmemek lazım. Çünkü o ilahin hem meta için hem mustakar için. Yerde o zaman bunu başa alalım.
bir istikrar.
Bir süreye değin. Yerde sizin için yerde Sizin için bir süreye değin, bir süreye değin bir istikrar ortamı ve
Sizin için iki defa oldu. Hem sizin hemden sonra
nerede? Hem o zaman o ilkini atalım.
sizin için
Hem burada وَلَكُمْ fil ardi, bunu oraya daha yakın. Evet, hem yerde sizin için bir süreye değin bir istikrar ortamı ve meta vardır.
metayı dikkat koyacağız metne.
Geçimlik yani ihtiyaçtan.
Yani meta anlaşılmaz hocam, biz aşina olduğumuz için anlıyoruz.
Geçim vardır desek,
Ama bak Türkçe sözlük bile tanıdı.
Tarihinde mi?
Meta. Meta çoğulu bile var Türkçe'de, M T A.
meta, para, geçim.
Evet. Her şey meta diyor. Bizde yaygın değil mi? Evet. Dedi ki, inin birbirinize düşman olarak hem yerde sizin için bir süreye değin bir istikrar ortamı ve meta vardır. Peki var mı mealle ilgili başka bir mülahaza?
Bu kitap Hazreti Adem ve Hazreti Havva'ya mı direkt o zaman başlangıcı? Bunun genel açıklaması var.
Bunu bir konuştuk önceki derste ama.
Ben hepsini onu okurken, hep bunu okurken hep böyle aklıma bende yoktu.
Evet.
Çok.
Yani ya, ya e, iblisin de içinde olduğu bir çoğul, dolayısıyla üç kişiler, yahut iblis yok aslında. Ee, Adem eşi ve bütün onun onlar zürriyetleri. Esasında İblisin olmama ihtimali aslında e, yüksek, önceki ders konuştuk. Çünkü iblisin hubutu, yani iniş emri daha çok daha yukarıda geliyor. Cenab-ı Hak ona tekil olarak in emrinde bulunuyor. فَهْبِطْ مِنْهَا. Ayrıca burada e, ayetin içerisinde bu bir süreye değin istikrar, meta, bunlar beşere dair şeyler. Dolayısıyla onu e, şeytanın paylaşmayacağı, bir paydaş olmayacağına göre, yani yeryüzünde bir vakte değin istikrar ortamı ve meta hususu e, ayetin içerisindeki çoğulda e, Hazreti Adem eşi ve onun e, zürriyetine uygun düşüyor kanaatindeyim. Baş...
Hocam
Şimdi e, cümlenin sonuna yazılsa daha akıcı, daha bütüncül olur.
Dedi ki birbirinize düşman olarak inin.
Düşman olarak inin.
Dedi ki inin birbirinize düşman olarak. Yani Türkçe'de aslında bu buraya gelse daha güzel oluyor ama evet e, şimdi Arapçasına böyle benzetiyoruz ama pro,
Değil olarak. Sadık kalmak açısından evet.
Arapçasında da burada zaten.
Yani ona sadık kalmak açısından mı daha?
Evet evet ama eğer yanlış anlaşılacaksa devrikliğe çok şey etmiyoruz. Ama devriklik mananın anlaşılmasına engel olacaksa yahut yanlış anlaşılmasına sebep olacaksa o zaman Türkçe yapıyı tabii öncelemek lazım. Benim gördüğüm kadarıyla şu anda burada e, yani çok sıkıntı yok. Çünkü ayetin girişindeki o ihbitu'yu geri bıraktığın zaman bu kez de e, çok tatmin etmiyor. Şurada küçük bir şey olarak kalıyor gibi bize öyle geliyor belki, bilmiyorum. Başka?
Hocam bir de ben bu inin ayetinde hala ins ve cinnin karşı, yani şeytanın ve insanlara karşı düşman. Ve hum lekum adu diye çok var Kur'an-ı Kerim'de. Onlar sizin düşmanlarınızdır.
Ha. Kimler yani?
Yani şeytan ve zürriyeti için.
E, beşer içinde var. اَزْوَاجُكُمْ عَدُوًّا لَكُمْ فَاحْذَرُوهُمْ اِنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ. Bunlar da var. اِنَّ مِنْ أَزْوَاجِكُمْ وَأَوْلَادِكُمْ عَدُوًّا لَكُمْ وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً.
Ama insanların birbirine başka düşman olarak
Hepsi var mı?
fitne ile düşman
Aynı e, fitne olduğu zaman ne? O sana fitne ise o da adavet olur. Cenab-ı Hak اَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ fitne diyor. اِنَّ مِنْ اَوْلَادِكُمْ وَأَزْوَاجِكُمْ عَدُوًّا لَكُمْ diyor. Çok yakın yani onlar. Evet. Başka bir mülahaza var mı?
Hocam o hemin yerine başka bir şey koyamaz mıyız? Çünkü hem de gibi bir şey bekliyoruz cümlenin devamında.
Doğru. Ne koyalım? Ben de çok şey olmadım ona.
Mesela artık sizin için.
E olur artık. Artık yerde sizin için.
Artık böylece değil.
Orada sadece elimizde bir vav var yani. Artık yerde sizin için bir süreye değin bir istikrar ortamı ve meta vardır. Güzel bir müdahaleydi. Başka bir müdahale var mı?
Bir de süreye değil, değil de hocam süreye kadar hani değil konuşma dilinde kullanıyoruz biz.
Öyle mi?
Evet, kadar daha uygun olur mu?
Tamam. Peki. Kadar. Sizin için bir süreye kadar bir istikrar ortamı ve meta vardır. Başka bir mülahaza var mı? Peki efendim, yedinci ayet, yirmi yedinci sure, yirmi dördüncü ayet. Böylece gelelim İngilizcesine.
Şimdi İngilizcesinde yedinci sure yirmi dördüncü ayet. Kâle, he said, ihbitu, drop, ba'dukum li ba'din adu, some of you, ba'dukum li ba'din adu, some of you to some are an enemy. قال اهبطوا, he said, drop, بعضكم لبعض عدو, some of you to some are an enemy. ولكم في الأرض مستقر, and and for you, and for you in the earth, in the earth, ولكم في الأرض, in the earth, مستقر ومتاع إلى حين. لكم في الأرض, and for you in the earth is a settlement and a provision to a time. He said, قال اهبطوا, drop, بعضكم لبعض عدو, some of you to some are an enemy. ولكم في الأرض, and for you in the earth, مستقر ومتاع إلى حين is a settlement and a provision to a time. Var mı bir mülahaza?
Hocam drop doğru fiil mi?
Yani olabilecek hubut için olabilecek Aha.
Alight olabilir mi? Alight.
Neyi duyamadım?
Alight. İnmek. Drop düşmek daha çok ya.
Bir daha duyamadım.
Adana Lüleburgaz İstanbul.
Alight.
Adana, Lüleburgaz, İstanbul,
Lüleburgaz, İstanbul. Giresun, Hatay, Trabzon.
Giresun, Hatay, başka?
Trabzon.
Trabzon. Ee, bunu bilmiyorum. Bu inmek demek mi?
Nezele yani.
Alight. Ben bilmiyorum bunu da, görmedim de yalnız.
Drop da hani düşmek.
Ee, şimdi drop'un için tercih etmiş olabilir. Dikeyde bir iniş olduğu için tercih etmiş olabilir. Gerçi dikeyde de olsa yani bu e, yüksekçe bir yerden kontrollü her türlü inişe hubut denilir Arapçada. Mesela uçağın inişi gibi mesela. Habatat at-tairatu gibi.
Elat da aynı manaya geliyor hocam.
Öyle mi? O zaman e, ama hiç görmedim. Yani baktığım şeylerde kullanayım yine siz bir bakın.
Bak.
Light. Some of you to some are an enemy. Peki başka bir mülahaza var mı?
Hocam Türkçe'de bazılarına diye demedik.
Sözlükte yemek çıkıyor.
Burada mı tam?
Ne diyelim onun yerine?
As an, as an enemy each other falan.
Each other. Peki. Uh, he said, alight. Ondan sonra as an enemy to each other. As an enemy to each other. Peki. Başka bir mülahaza var mı? yirmi dördüncü ayet. Peki tamamlıyorum o zaman. A'raf suresi yirmi dördüncü ayeti.
Oradaki istikamet şey istikrar yer için mi oldu hocam? Direkt
Fil ardı, tabi yerde.
in the earth dedikten sonra sanki o yere mi gidiyor ize? Oraya virgül mü koymak gerekiyor earth'ten sonra?
Anlamadım. Nasıl?
Earth'ten sonra virgül mü koymak gerekiyor?
And for you in the earth, e haber gelecek, virgül koyarsak olmaz. And for you in the earth is a settlement.
O zaman da istikrar yerin nenen içindeyse sanki yer için anlaşılmıyor mu böyle de?
Yok, for you bak demiş ya, sizin için demiş.
Hocam alight için otobüsten inmek veya kuşun havadan yere inmesi için kullanılıyormuş.
Güzel, kuşun inmesi için kullanılıyorsa iyi o zaman.
Oh, evet hocam öyle kullanılıyor.
Tamam. Peki.